Burası bizim kaldığımız otel. Kahvaltı dahil. Kahvaltısı çok güzel. Odamız zaten 8. katta. En güzel manzarayı da bize vermişler. Deniz görüyor. İçi falan çok temiz, geniş. Odalar da mükemmel. Böyle. Biraz hızlı çekmen lazım. İnsanlar yanlış
Oo, bir dakika dur hayatım. İnanılmaz güzel bir çocuk grubu yaşıyor.
<laughs>
Oo, çocuklar evinin sesi.
Kocam ve çocuk aşkı. Şöyle. Nasıl geçti yolculuğumuz mesela, onu anlat.
Leş gibi.
<laughs> Başımıza neler neler geldi.
Ayaklarımız şişti. Ayaklarımız şişti. Her yerim şiş şiş.
<laughs>
Sim kartı çalıştıramadık. Mağdurum da mağdurum.
Evet.
Yollarda kaldık.
Sonra biz bir gerildik Barış'la. O dedi ki sim kart sende mi? Hayır. Ben dedim ki sim kart sende. Hayır. Bir 10 dakika arabanın içinde sim kart kavgası yaptık. Bulamadık. İnsanlara sorduk, onlar da yapamadı.
Adamlar İngilizce soruyoruz. Adamlar Rusça cevap veriyor.
<laughs>
Sonra Tarzanca Spor Kulübü. Hiçbir şekilde çözemedik.
Sonra bir şekilde zeki kocam halletti.
Oo, ne kapa mı? Ne acaba burası?
Ne bu? Makasati çakması mı? <laughs>
Ne olduğunu bilmediğimiz market var burada.
Mini. Mini yazıyor.
Adama da market var mı dedik, adam da yok dedi. Gitti dedi, dağın başını gösteriyor bize.
Ama 9.30'da kapanıyor. Adam onu söyledi. Hala çalışıyor mu belli değil dedi ya.
9.30'da. O zaman son dakikaları.
Kapanmış zaten 9.37 saat. Bir dakikayla kaçırmışız. Hala böyle wow bir şey göremedim. Wow.
Wow bir şey.
Yeni yerler keşfediyoruz. Şarap, şarap, şarap. Vafa.
Yes, Hvar, Split and Dubrovnik. They do the Blue Cave tours, but Split and
Ben seni çekiyorum.
Herkes buraya çekiyor hayatım, biz buraya çekiyor.
Benim manzaram sensin.
Herkes buraya çekiyor hayatım, çekelim bence biz buraya.
Aşkım çana mı çekiyorlar?
Hemen bilmiyorum ama bir şey çekiyor ama. Herhalde televizyon anteni var tepede o mu acaba? Sağında böyle şey power. Hayatım bundan sonra kurutma makinesi kullanma. Avrupa'nın göbeğinde neler var?
Böyle kullanacağım. Çanta çok ağır. Aşkım orayı göster, orayı anlatayım. <laughs> Şimdi bu neydi? Savaşta kocasını kaybetmiş bir kadın. Kocasını kaybettikten sonra geliyor bu adaya. Kendini ölüme terk ediyor. Ve ruhunun hala bu adada olduğu söyleniyor. O yüzden de buraya giriş çıkış yasak. Biz sadece etrafından gezip görebiliyoruz burayı.
Biz sadece şuradaki adaya gidebildik. Orayı gezebildik. Buraya geçiş yokmuş.